Herkese merhaba. Bu videoda 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Peki nasıl bir çalışmadan bahsediyoruz? Bu videoda daha çok konu tekrarı üzerinden ilerleyeceğiz. Bu videonun devamında bir de 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı videosu gelecek ve o videoda artık sorular üstünden, karşınıza gelebilecek soru çeşitleri üstünden ilerleyeceğiz. Elbette o da yine bir tekrar niteliği taşıyacak ve yazılı öncesi bu videolarla tam 2 defa tekrar yaptıktan sonra artık hedefimiz yazılıda 100 almak olacak. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Peki yazılıda karşımıza hangi konular çıkacak? Bir edebiyat konularımız, bir de dil bilgisi konularımız var ve bu zamana kadar genel olarak iki ünite işlenir. Bir tanesi giriş ünitesi, bir de hikaye ünitesi. Edebiyat tarih, edebiyat din ilişkisi, Türk edebiyatının ana dönemleri, Türk yazı dilinin tarihi gelişimi ve Türklerin kullandığı alfabeler bu kısım birinci üniteye yani giriş ünitesine aittir. Dede Korkut halk hikayeleri, mesneviler, Tanzimat, Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat hikayesi ise artık ikinci ünite yani hikaye ünitesinin konuları. Bir de dil bilgisi konularımız var. Elbette fiilimsiyi gördük ve her yazılının, her edebiyat yazılısının vazgeçilmezi yazım kuralları, noktalama işaretlerinden sorumlu olursunuz. Türk Edebiyatı'nın dönemleri dediğimizde biz 3 ana döneme ayırırız Türk Edebiyatı'nı. Bunlardan ilki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Burada elbette İslamiyet öncesi dediğine göre artık daha arı bir dil var, değil mi? Çünkü biz İslamiyet'i kabul etmemişiz, Arapça ve Farsça kelimelerle tanışmamışız, yabancı etkilerden uzak bir dilimiz var, edebiyatımız var. Bunu sözlü ve yazılı edebiyat olarak ayırıyoruz. Sözlü edebiyatta daha ziyade çok uzun yıllar sonra yazıya geçirilen ürünlerden bahsederiz. Ve anonimdir bunlar, değil mi? Kim tarafından söylendiği belli değildir. Yazılı edebiyat Orhun kitabeleriyle başlar. İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatında artık Arapça ve Farsça kelimeler özellikle şu divan edebiyatı kısmında yoğun olarak girmiştir edebiyatımıza, dilimize. Halk edebiyatı asıl olarak İslamiyet öncesi Türk edebiyatının devamı niteliğindedir. Yani yine sade bir dille karşılaşırız, hece ölçüsünü kullanırız, milli ölçümüz olan. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatını ise kendi içinde 5 döneme ayırıyoruz. Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Edebiyatı olmak üzere. Bunların her birini kendi içinde inceleyeceğiz elbette. Peki, Türk Edebiyatı'nı biz böyle dönemlere ayırdık ancak bu dönemleri ayırmada kullanılan ölçütler neler? Dil anlayışı ve dil coğrafyası elbette etkili olacak. Çünkü ilk dönemleri hatırlayın, göçebe bir toplumuz biz. Ve dil de gelişen canlı bir varlık olduğu için bulunduğu bölgeden etkilenir. Dil etkilendiyse edebiyatın ana malzemesi dil olduğundan elbette Türk edebiyatına da etkisi olur.
Kültürel farklılaşma da etkiler. Çünkü toplumun yansıması, toplumun aynası değil mi edebiyat? Doğal olarak toplum kültürle birlikte var olduğundan kültürel farklılaşma da etkiler. Dini hayat etkilemiş zaten. İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisindeki diye ayırıyoruz değil mi? Ve elbette günün sanat anlayışları da batıdan etkilenme gibi mesela Türk edebiyatını etkilediğinden ayırmadaki ölçütlerden biri olmuş. Peki hemen dönemlere başlayalım şimdi. İslamiyet öncesi Türk edebiyatında yabancı etkilerden uzak, arı bir Türkçe söz konusu. Daha kendi içinde çünkü. Peki bu dönem sözlü ürünleri neler? Koşuk, sagu, destan ve savlarımız var. Yani atasözlerimiz. Koşuklarda biz daha ziyade aşktan, güzellikten bahsediyoruz. Sagular ölen birinin arkasından, destanlar daha kahramanlık konuları değil mi? Sözlü dönemde şiirler dedik, şiir ağırlıklı çünkü. O yüzden bunun üstünden ilerliyor. Ve sığır, şölen, yu adı olmak üzere törenler var. Şimdi sığır av törenleri, şölen dini ayinler, eğlenceler, yu ise ölen kişinin ardından yapılan törenler. Burada söylenen elbette şiirlerimiz var ve buradan gelişmeye devam ediyor. Mesela bu yu'larda sagular söyleniyordu. Sagu neydi? Ölen kişinin ardından söylenen şiir. Halk edebiyatında daha sonra göreceğimiz ağıt mesela ya da divan edebiyatında mersiye diyebiliriz. Sözlü dönemde şiirler ozan, kam, baksı, şaman adı verilen kişiler tarafından kopuz yani bir saza benzeyen çalgı diyebiliriz. Onun eşliğinde söyleniyor. Orhun yazıtları elbette artık yazılı dönem ürünü. Peki sadece yazılı dönemde Orhun yazıtları mı var? Elbette hayır. Göktürk ve Uygur alfabesiyle yazılmış farklı yazılı dönem ürünlerimiz de var. Mesela Irk Bitik diye bir fal kitabı var. Ya da Altun Yaruk diye bir eserimiz daha var bu dönemden. İslamiyet etkisi Türk Edebiyatı'nda ne görüyoruz? Bunu ikiye ayırıyorduk, unutmayalım. Divan edebiyatında Arap ve Fars edebiyatının etkisi yoğun. İran edebiyatı da diyebiliriz. Arapça ve Farsça kelimeler bu etkinin sonucu olarak geniş olarak yer alır edebiyatta. Sanatlı söyleyiş, kuralcılık, gelenek ağır basar ve daha çok nazım yani şiir alanında eserler verilir. Nesir yani düz yazı ikinci planda kalmıştır. Peki halk edebiyatı? Burada aslında İslam öncesi Türk edebiyatının devamı olan bir edebiyattan bahsediyoruz. Anonim halk edebiyatında kim tarafından söylendiği belli olmayan ürünlerimiz var. Mani, türkü, ağıt gibi. Hatta dedik ki ağıt için İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki sagunun karşılığı.
Dini tasavvufi halk edebiyatında adı üstünde tasavvuf düşüncesi önemli. Geniş halk kitlelerine edebiyat ürünleri yine şiir yoluyla ulaştırılmış. Nasıl ürünler var burada? İlahi, nefes, devriye gibi ürünlerimiz var. Türlerimiz daha çok. Aşık edebiyatında neyi görürüz? Artık yaratıcısı belli olan ürünlerimiz vardır. Ve aşk, güzellik, övgü, yergi başlıca temaları arasındadır aşık edebiyatının. Burada da koşma, semai, varsağı, destan gibi türleri görürüz. Peki son ana dönemimiz Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatıdır. Tanzimat Fermanı ile başladığı kabul edilir. Batı edebiyatlarından, hatta en çok da Fransız edebiyatından etkilenmişiz. Ve bu dönemde edebiyatımızda daha önce olmayan roman, hikaye, tiyatro, deneme gibi türlerin artık örnekleri verilmeye başlanmış. Burası çok kıymetli. Gazetecilik başlamış yine Batı'nın etkisiyle ve gazete çevresinde gelişen bir sürü edebi tür de yine edebiyatımıza girmiş. Hani röportaj, fıkra ya da makale diyoruz ya, bunların her biri 9. sınıftan hatırlayın, gazete çevresinde gelişen metinler olarak gördüğümüz metinler Türk edebiyatına girer bu dönemde. Peki kullandığımız alfabelere bakalım, Türklerin kullandığı alfabelere. Göktürk alfabesini kullanmışız. Yine bir Uygur alfabemiz var. Arap alfabesi tabii ki kullanılıyor, özellikle bu divan edebiyatı kısmında. Sonra bir Kiril alfabesini kullanmışız ve en son Latin. Sıralamamız da yine bu şekilde. Sıralamasıyla verebilir öğretmeniniz yazılıda ya da bambaşka şekilde hani sadece kullandığı alfabeleri sıralama olmadan yazmanızı isteyebilir. Gelelim artık hikaye ünitesine. Şimdi Dede Korkut hikayeleriyle başlayacağız. Eserin tam adı Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife'yi Oğuzhan. Şimdi bunu bu şekilde size sormaz. Ama yine bir bilgi olarak kalsın. Eserimiz bir tane ön söz, 12 tane de hikayeden oluşuyor. Ve Oğuz Türklerinin hem iç hem dış mücadelelerini anlatıyor. Yani farklı ne diyelim milletlerle. Türklerin hem İslamiyet öncesine hem sonrasına hitap eder. Çünkü bu dönemlerdeki yaşamını, dilini, tarihini, kültürünü, edebiyatını yansıtır. Oldukça arı bir Türkçe'ye sahip ve Oğuz lehçesi kullanılıyor elbette. Yazıya geçirilişi sonradan 15. yüzyılda yazıya geçiriliyor ve elbette anonim özellik taşır. Ve bu 12 hikayede hem nazım hem nesir olarak karşımıza gelir. Yani karışıktır. Nazım neydi? Şiirdi. Nesir de düz yazıydı. Duygularını dile getirdiği yerde elbette nazım, diğer yerlerde nesri kullanmıştır. Dede Korkut bazen Korkut Ata olarak da karşımıza çıkar. Her hikayenin sonunda ortaya çıkan bilge bir kişi bazen sorun çözer, bazen doğan çocuğa ad koyar. Bilge kişiliktir yani. Ve elbette Dede Korkut hikayelerinin yazarı değildir, lütfen dikkat et.
Anonim özellik taşır dedik, yani yazarı bilinmiyor. Bu buradaki bir kişiden bahsediyoruz, bilge kişilikten bahsediyoruz Dede Korkut diye. Ve en önemlilerinden bir tanesi daha destandan halk hikayeciliğine geçiş ürünüdür. Destan diye bir türümüz vardı, halk hikayemiz var. Demek ki onların arasında bir geçiş ürünü, geçiş özelliği taşıması bizim için önemli. Gelelim halk hikayelerine. Yine sözlü edebiyat geleneğinde ortaya çıkmaya başlıyor 16. yüzyıldan itibaren. Ve yine Dede Korkut'ta olduğu gibi nazım ve nesir karışık. Ancak zamanla bu nesir yani düz yazı kısımları daha ağırlık kazanmaya başlamış. Manzum parçalar yani şiir olanlar genellikle hece ölçüsüyle kullanılmış. Yani bizim milli ölçümüz. 7, 8 ve 11'li hece ölçüsünden oluşuyor. Giriş kısmında yine kalıplaşmış sözler var ancak bu kalıplaşmış dediğimiz sözler masallar kadar fazlaca değil. Genel olarak aşk ve kahramanlıktır halk hikayelerinin konuları ve genellikle kahramanlar da benzer özellikler taşır. Yani çok böyle karakter boyutunda değildir. Şahıs kadrosu da yine çok geniş değil ve genel olarak mutlu bir sonla biter ama sonu kötü bitenler de mevcut elbette. Ve halk hikayelerinde kahramanların birbirine aşık olma şekilleri vardır. Yani genellikle benzer özellikler taşır dedik ya. Mesela bade içme yoluyla. Bir aksakal dede gelir, bade sunar ve bununla birlikte aşık olur. Ya da ilk görüşte aşık olma, resim görerek aşık olma ve bir de aynı evde büyüyen kahramanların kardeş olmadıklarını öğrenerek aşık olma gibi motiflerimiz var. Son olarak halk hikayelerinin anlatıcıları vardır. Okur yazar olan ve az çok kültürlü kişiler tarafından anlatılır bunlar. Mesela bir köy kahvesi gibi bir yerde halk hikayelerinin anlatıldığı görülür. Gelelim Mesnevi'ye. Mesnevi'de bir olay anlatılır ancak şiir şeklindedir. Yani biz onu düz yazı olarak görmeyiz. Divan edebiyatındaki türlerden bir tanesidir. Ama olay anlatmasıyla ayrılır. Şimdi Türk edebiyatına İran yani Fars edebiyatından geçtiğini bileceğiz. Divan şiirinin en uzun nazım biçimi, bir beyit sınırlaması yok. Ve divan edebiyatında olay anlattığı için romanla hikayenin yerini tutar. Şimdi roman ve hikaye Tanzimat döneminde giriyordu Türk edebiyatına, hatırlayın. Neyle o zaman divan şiirinde olay anlatılacak? İşte mesneviyle. Aruz ölçüsü kullanılır. Niye? Çünkü İran edebiyatından geçti Türk edebiyatına. Her beyit de kendi içinde uyaklıdır. Şimdi böyle iki tane dizeden oluştuysa biz buna beyit diyorduk. Demek ki bunların ikisi birbiriyle uyaklı olacak. O yüzden A, A, B, B, C, C diye devam eden bir uyak düzeni vardır. Beyitler arasında da anlam bütünlüğü söz konusudur. Divan şiirinde biz bunu çok görmeyiz, beyitler arası anlam bütünlüğünü, ama Mesnevi hariç. Niye? Olay anlatıyor çünkü.
Aşk, din ve tasavvuf, savaş, kahramanlık, ahlak konularını yine işler Mesnevi. 5 Mesnevi'den oluşan eserler bütününe de hamse diyoruz. Ve eğer 5 mesnevisi varsa mesela bir şairin hamse sahibi şair deriz. Türk Edebiyatı'ndaki ilk mesnevi Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eseridir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Türk Edebiyatı'ndaki hamse sahibi ilk şairimiz Alişir Nevai ve mesnevi nazım biçimini hiç kullanmayan şairlerimiz var. Baki, Nedim, Nefi. Biz onları bana ne değil de banene şeklinde kodluyoruz. Aklınıza buradan gelebilir. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'na gelelim. İlki elbette Tanzimat dönemi. Şimdi bu dönemdeki hikayeyi inceleyeceğiz. Batılı anlamda hikaye daha önce de söylediğim gibi bu dönemde edebiyatımıza giriyor. Ve ilk hikaye örneği Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayat adlı eseri. Batılı anlamda ilk teknik hikaye örneği ise Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri. Peki niye birini ilk hikaye örneği, birini batılı anlamda ilk teknik hikaye örneği diye ayırdık? Çünkü artık teknik anlamda başarılı bir hikayeden bahsediyoruz Küçük Şeyler'de. Ama Letaif-i Rivayat ilk hikayemiz. Genellikle sosyal ve tarihi konuların işlendiğini görürüz. Mesela görücü usulü evlilik, kölelik ve cariyelik, kadın erkek ilişkileri, alafranga özentiliği yani batıya özenme, yanlış batılılaşma, miras yedilik, bilgisizlik, cehalet bunlar hep Tanzimat dönemi hikayesindeki konular. Yine tek yönlü tiplerimiz var. Yani karakter boyutunda değil buradaki kahramanlarımız ve mekanımız genel olarak İstanbul Tanzimat dönemi hikayesinde. Peki Servet-i Fünun'da bu dönemde kimi unutmayacağız? Halit Ziya Uşaklıgil'i. Hikayeyi edebiyatımızda hem yapı hem de kurgu bakımından geliştiren kişi o. Mehmet Rauf ve Hüseyin Cahit Yalçın da yine bu dönem hikayecileri arasında. Artık Servet-i Fünun döneminde kurgu yönünden sağlam, teknik yönden daha başarılı eserler veriliyor. Yine eserin dili bu dönemde süslü ve sanatlı. Niye? Servet-i Fünun döneminde de öyle çünkü dil, değil mi? Tanzimat'ta biraz böyle dil sadeleştirilmeye çalışılmış ama Servet-i Fünun'da dönemin getirilerinden dolayı Abdülhak Hamit'in baskıcı yönetim anlayışı derken bireysel konulara yönelme ve sanatı sadece dil boyutunda yapabilme derken dili ağırlaşıyordu. Bu dönemde hikayelerinde dili doğal olarak süslü ve sanatlı. Bu dönemin yansıması. Hüseyin Rahmi Gürpınar yine dönemin sanat anlayışından bağımsız sanatçımız. O daha çok halk için yazmayı amaç edinmiş. Çünkü bak ne yaptık burada? Genel olarak Servet-i Fünun'un hikayesinde süslü ve sanatlı bir dil kullandık. Böyle eserler karşımıza çıktı. Yani amaç sanat yapmak burada. Sanat için sanat. Ama Hüseyin Rahmi bu dönemde onlardan ayrılır. O halk için yazmayı amaç edinen sanatçımız. Yani toplum için sanat yapmış.
Peki Milli Edebiyat hikayesine bakalım son olarak. Çünkü Cumhuriyet dönemi hikayesi 11. sınıfın konusudur. Burada Cumhuriyet hikayesinden sorumlu olmazsınız. Şimdi bu dönemde hikaye artık başlı başına bir tür olmuş. Niye? Burada Ömer Seyfettin var çünkü. Hikayeyi tür olarak seçmiş ve hep hikayeler üstünden devam etmiş. Mekan artık İstanbul'la sınırlı kalmamış. Anadolu'nun çeşitli yerleri de yine mekan olarak seçilmiş. Ve konular da doğal olarak artık İstanbul sınırlarına taştığı için, Anadolu'yu da dahil ettikleri için konular da Anadolu'dan, toplum hayatından, tarihi olaylardan alınmış. Dönemin dil anlayışına uygun olarak sade bir dil kullanılmış. Milli Edebiyat döneminde Yeni Lisan diye bir makale yayınlanıyordu. Dil sadeleştiriliyordu. Yine dönemin demek ki dil anlayışı hikayelere de yansımış ve daha çok olay hikayeleri üstünden devam edilmiş. Burada en çok hikayeci olarak Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay'ı görürüz. Başka sanatçılarımız, yazarlarımız yok mu? Elbette var ama daha çok Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay daha hikaye üstünden devam eden sanatçılarımız. Özellikle de Ömer Seyfettin. Peki gelelim dil bilgisi konularına. Fiilimsi dediğimizde şimdi bizim bazı kodlamalarımız vardı. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayırırız fiilimsileri. Bunların farklı adlandırmaları da karşınıza gelebilir. Mesela isim fiil için ad eylem, sıfat fiil için ortaç, zarf fiil için bağ fiil ya da ulaçı görebiliriz. İsim fiilin eklerini biz mayışmak olarak kodluyorduk. Sıfat fiilde anası mezar dikecekmiş vardı. Zarf fiil için farklı farklı kodlamalar mevcut. Ancak bunları ezberlemeseniz ya da kodlama olarak aklınızda tutmasanız bile ayırt edebileceğiniz durumlar söz konusu. Nasıl yapabiliyoruz peki? Şimdi fiilimsi dediklerimiz böyle biraz fiil ve isim arasında kalmıştır. Yani evet, fiil kök ve gövdelerinden türer ve fiiller yani eylemler gibi eylem anlamını taşımaya devam eder. Ama isim çekim eklerini de alabilirler. Yani gelen eklerle birlikte artık fiil olmaktan çıkmaya başlarlar. Arada kalmış. Hem isim çekim eklerini alabiliyor isimler gibi, hem fiil gibi eylem anlamını korumaya devam ediyor. Bu tip durumlardan bahsedeceğiz fiilimsi de. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Bir kere eğer eylem anlamı yoksa bir sözcüğün onları hemen eleyelim, uzaklaştıralım cümleden. Bak, sınavı kazanan öğrenciler mutluluktan uçuyordu. Burada fiil anlamı taşıyan neler var? Bir kazanmak var, bir de uçuyordu var. O zaman sınavı, öğrenciler, mutluluk bunların her biri isim soylu sözcük. Hepsini elerim. Fiilimsi olamaz. Eylem, hareket, devinim anlamını Taşımaz çünkü. Ama kazanan ve uçuyordu taşır. Şimdi kazanmak fiilinden sonra bir an en sıfat fiil ekim var. Değil mi? Şuradaki. O zaman ben buna hemen fiilimsi, onların arasından da sıfat fiil diyebilirim. Uçuyorduya bakalım. Şimdi fiilimsiler isim çekim eklerini alabilir ama fiil çekim eklerini alamazlar. Ne demek istiyorum? Fiilimsiler fiil, kip ve kişi eklerini almaz. O yüzden ben bir fiilde kip ve kişi eki gördüysem onu hemen elerim. Uçuyordu derken bak yor şimdiki zaman var kip ekim. Uçuyordu dediğimde o uçuyordu diyebiliyorum. Şurada farklı bir ek eylemim var ya da birleşik zamanlı fiil bile diyebiliriz. Demek ki burada kip ve kişi barındırdığından bu artık fiilimsi olamaz diyeceğim. Benim bu sadece fiilim. O zaman bir tane fiilimsimiz var deriz. Hemen birkaç örnekten bakalım. Ülkemizin gelişmesi için canla başla mücadele ediyorlar derken bir mücadele etmek var fiil anlamını taşıyan, bir de gelişmesi var değil mi? Burada ülkemizin, için, canla, başla, eylem anlamını koruma gibi bir durumu söz konusu değil. Şimdi hemen baktım, gelişmekten sonra bir mma ekim var. Buradaki mayışmaktaki mma değil mi? Olumsuzluk eki olamaz çünkü. Ben bunu ayrıca olumsuz yapmak istesem gelişmemesi derim. O halde bu isim fiil. Mücadele ediyorlar derken hocam burada yor var şimdiki zaman. Kip geldiyse fiilimsi olamaz. Çocuk bulduğu paraları hemen polise teslim etmiş dedim. Şimdi bir bulduğu var eylem anlamını koruyan, bir de teslim etmiş. Çocuk, paraları, hemen, polise, bunların hiçbirinde eylem anlamı yok. Bir iş kılış, bir hareket, bir devinim söz konusu değil, değil mi? O yüzden eledim. Şimdi bulmak fiilinden sonra bir ekim var dık dik diye. Bir de şuradaki aslında K'yi yumuşak G'ye döndüren ünlüm var. Bu ünlüyle işim yok benim. Buradaki dık dikle var. Anası mezar dik ecekmişteki dık dik bu. O zaman bu da sıfat fiil. Teslim etmiş derken şimdi buradaki mışmışa dikkat et. Anası mezar dikecekmişte de miş var. Yani sıfat fiil eklerinde. Bir de benim öğrenilen geçmiş zamanım var. Buradaki zaman anlamı taşıdı mı? Çocuk bulduğu paraları hemen polise teslim etmiş. Bak başkasından duymuş değil mi? Ve geçmiş zamanda olmuş bir durum. Zaman anlamı varsa bu olsa olsa kip eki. O zaman fiilimsi olamaz. Toplantı sonrası müdür beyle görüşmeyi ümit ediyordum derken. Bir görüşmeyi sözcüğünde eylem anlamını korumuş, bir de ümit ediyordum derken. Ama hocam burada yine şimdiki zaman var. Ele o zaman çünkü kip değil mi? Şimdiki zaman varsa, kip eki varsa o zaman bu fiil. Hatta bak şurada kişi ekim de var. Ben ediyordum diye. Birinci tekil kişi, o zaman bu sadece fiil.
Ama görüşmek fiilinden sonra bir mema var. Olumsuzluk eki mi? Bence değil, çünkü ben bunu olumsuz yapabilirim. Görüşmemeyi diyebilirim. O halde bu kesinlikle isim fiil. Çünkü mayışmak diye kodladığım eklerden biri. Ders başlayalı 10 dakika bile olmamıştı dedim. Bir başlayalı sözcüğünde bir de olmamıştı sözcüğünde eylem anlamını korumaya devam etmiş. Bak başlamak diyebiliyorum, olmak diyebiliyorum değil mi? Ama ders, 10 dakika bile bunların hiçbir tarafına, yani ekleri olsaydı eklerini attıktan sonra bile ben mekmak getiremem. Şimdi başlamak fiilinden sonra bir kaynaştırma ünsüzüm var. Bir de alı eli diye bir ekim var. Peki benim böyle bir fiil çekim ekim var mı? Kip ya da kişi. Yok. Aynı zamanda buradaki isim fiil yani mayışmaktaki eklerden biri mi? Değil. Sıfat fiildeki anası mezar dikecekmişteki eklerden biri mi? Yine değil. O halde buradaki olsa olsa zarf fiil olabilir. Olmamış diye bakalım. Şimdi bir mışmış var, bir de tı ti var. Buradaki mema ne hocam? Olumsuzluk değil mi? Olmuş, olmamış. O zaman bunun zaten fiilimsiye de gelebildiğinden benim için ayırt edici bir noktası yok. Ama şuradaki 10 dakika bile olmamış. Bak burada zaman anlamı var değil mi? Geçmiş bir zaman diliminden bahsediyor. Zaman anlamı varsa fiile gelen eklerde buradaki kip eki oluyordu. Bu ne hocam? Bu bizim ek eylemimiz. Ve ben bunu nasıl ayırt ediyordum? Olmamış idi diye mesela kullanabildiğimde ek eylem oluyordu değil mi? Olmamış idi, olmamış imiş, olmamış ise gibi. Ek eylem neye gelir? Hepsine gelir. Fiilimsiye de gelir, fiile de gelir. O zaman bu yine benim ayırt edici noktam değil. Bak ayırt edici nokta burada. Kişi var mı? Var. O olmamıştı diyebiliyorum değil mi? Üçüncü tekil kişisi eksiz olarak gelirdi. Anlamdan çıkartırdık. O zaman buradaki kesinlikle bir fiil, fiilimsi değil derim. Şimdi yazım ve noktalama var bundan sonrasında, ancak yazım ve noktalama çok geniş kapsamlı konular. Yine buralara şu üst sol köşelere bir yerlere yazım noktalama ile alakalı o kapsamlı videoları bırakırım. Ancak buraya alırsak 2-3 saate bitmez bu yazılı hazırlık videosu. Ancak bir sonraki sorular üstünden bakacağımız videoda elbette yazım kuralları ve noktalama ile ilgili sorular gelecek. Onlar üstünden inceleyip anlatmaya devam edeceğim. Böylelikle 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması videosunun da sonuna geliyoruz. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Umarım hepiniz 100 alırsınız.